İnsanlık tarihinin en önemli icatlarından biridir kağıt. Kısaca medeniyetin hamurudur. otuz bir yıllık geçmişi ve bilgi birikimiyle sektörünün öncü kuruluşlarından birisi olmayı başaran Kombassan Kağıt, Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde yarısı kapalı olmak üzere toplam seksen beş bin metrekarelik alanda hizmet vermeye, ortalama üç yüz çalışanıyla da sektöre sürekli değer yaratmaya devam etmektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana İstanbul Sanayi Odası ilk beş yüz ve ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşları arasında sürekli yer almayı başarmış olan ve Konya'da bulunan tesis, kağıt üretim, matbaa ambalaj ve defter üretim tesisi olmak üzere üç ana üretim ünitesinden oluşmaktadır. Kağıt üretim tesisi yılda yüz bin ton kapasiteli olup elli iki yüz gram metrekare aralığında T S on bir bin altı yüz on standartı kapsamında F S C'li birinci hamur bobin ve ebat yazı kağıdı T S E N on iki bin iki yüz seksen bir standardı kapsamında F S C'li A üç, A dört, A beş ebatlarında fotokopi kağıdı üretimi yapmaktadır. Kağıt üretim tesisi, Türkiye yazı tabı kağıdı üretiminin yüzde yirmi beşini karşılamaktadır. Doğaya, ormana ve çevreye oldukça hassas yaklaşılması gereken kağıt üretiminde son derece duyarlı olan Kombassan Kağıt, tüm dünyada geçerliliği olan F S C, Forest Stewardship Council ve C O C, Chain of Custody adında Orman Yönetim Konseyi Koruma Sertifikasına da sahiptir. Tüm kullanılan selüloz hammaddeleri plantasyon alanından temin edilen selülozlardan oluşmaktadır. Tesiste kullanılan elektrik ve buhar, firma bünyesinde kurulmuş olan ve doğal gazla çalışan beş buçuk megawattlık kojenerasyon tesisinden karşılanmaktadır. Tesis, kağıt üretiminde kullanılan selülozların menşei ve kalitesini, baskı sırasında mürekkeplerde, yapıştırıcılarda veya verniklerde kısıtlı kimyasalların kullanılıp kullanılmadığını inceleyen, İngiltere merkezli Book Chain Project isimli değerlendirme ve derecelendirme birliğine üye olup, bu birlikten Orman Yönetim Konseyi koruma sertifikalı kağıtlar için beş yıldız almayı başarmıştır. Dünyadaki üretim teknolojilerini yakından takip eden Kombassan A Ş'de hamur hazırlamadan tampon çıkışına kadar tüm proses D C S ve Q C S kontrol sistemleriyle otomatik olarak kontrol edilmektedir. Ivory ve diğer renkli kağıt üretimleri X-Rite tam otomatik kontrol sistemi ile son teknolojinin getirdiği yenilikler çerçevesinde üretilmektedir.
Türk Copy, Speed Copy, Ultra Copy, Extra Copy adıyla tescil ettirdiğimiz fotokopi kağıdı markaları da mevcuttur. Matbaa ambalaj tesisi yılda yirmi bin ton karton işleme kapasitesine sahip olup, yüz seksen gramla dört yüz elli gram arası değişik gramajlarda her çeşit karton, dubleks board üzerine baskı yapılmaktadır. Ayrıca offset baskılı, sıvamalı, mikrodalga karton kutu ambalaj üretimi de yapılmaktadır. Tesiste her türlü grafik tasarım çalışması, son sistem C T P kalıp hazırlama, üretimin her aşamasında kalite kontrolleri de yapılmakta olup, müşteri beklentisi en üst seviyede karşılanmaktadır. Defter üretim tesisi ise yılda on bin ton defter üretim kapasitesine sahip olup, T S dört bin beş yüz kırk dört okul defteri standardına uygun spiralli ve tek ortalı tel dikişli okul defterlerinin tüm çeşitleri, özel tasarım spiralli karton ve plastik helezon spiralli P P kapaklı defterler, ayraçlı defterler, güzel yazı defterleri, resim defterleri ve resim kağıtları, parşömen kağıtları, küp bloklar, A dört A beş bloknotlar, fon karton çeşitleri, kişi ve kurumlara özel tasarım ürünleri üretilmektedir. Comex ismiyle tescil ettirdiği markasıyla aynı zamanda uluslararası pazarlarda da birçok ülkeye ürünlerini pazarlamaktadır. Tesis, Türk Standartları Enstitüsü'nden almış olduğu Kalite Yönetim Sistemi Belgesi, Çevre Yönetim Sistemi Belgesi, Enerji Yönetim Sistemi Belgesi, Covid on dokuz Güvenli Üretim Hizmet Belgelerine sahiptir. Bu belgelere ilave olarak dünya standartlarında offset baskı kalite belgesi olan Fogra Proses Standardı belgesine de sahiptir. Yurt dışı pazarında da oldukça iyi bir konumda olan Kombassan Kağıt, toplam üretiminin yüzde onunu ihraç etmekte ve ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. İhracat yapılan ülkeler arasında Gürcistan, İran, Irak, Azerbaycan, Türkmenistan, Libya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, İngiltere, Rusya, İsrail, Cezayir, Somali, Nijerya, Demokratik Kongo Cumhuriyeti gibi otuzdan çok ülke yer almaktadır. Uluslararası kalitesi, kusursuz üretimi, üstün hizmet anlayışı, ileri teknolojisi, profesyonel genç ve dinamik kadrosu, değişmeyen misyonu ve vizyonuyla Kombassan A Ş, faaliyet gösterdiği tüm sektörlerde hak ettiği yere ve saygınlığa ulaşmıştır. Ve bu konumunu daha da ileriye taşımak için büyük bir aile olarak çalışmaya ve üretmeye devam etmektedir. Kombassan Kağıt bir Bera Holding kuruluşudur.